Mehmet Serkan Saçan, Allah rahmet eylesin. Emine Gök Akınkar, neden yine trafik kazası, hiç içime sinmiyor. Mekanı cennet olsun cesur insanın. Murat Akboğa, Allah gani gani rahmet eylesin. Ali Sami Kumsal, mekanın cennet olsun cesur adam. Nadir Taş, hakkı ve hakikati savunan dürüst bir insandı. Allah rahmet eylesin. Ahmet Zengin, acımız büyük, başımız sağ olsun, mekanı cennet olsun. Batulay Soydan, böylesine donanımlı, büyük bir değer aramızdan çok erken ayrıldı. Duyduğumda şoke oldum. Allah mekanını cennet eylesin. Mustafa Erol, Cenab-ı Hak cennette buluştursun. Allah'ın rahmeti üzerine olsun kardeşim. Serkan Kaya, uçurtmamızı vuruyorlar, yine kalleşçe vurdular annem. Şehidimiz, şefaatçimiz, canımız ağabeyimiz. Yandık ama seni de tarih şan ve şerefle yad edecek inşallah. Muhlis Kara, yaşamı ve çabası ulvi olan insan, huzurla yat. Makamın âlâ olsun, Efendimiz'e komşu olasın. Suray Gündüz, İnanamıyorum Allah'ım, nasıl bir kayıptır bu. Arkadaşım, dostum gitti. Rabbim mekanını cennet eylesin, ışıklar içinde yatırsın. Sebahattin Toprak, sen Hazreti Hamza'nın yoldaşı, hepimizin kardeşisin. Yolun açık olsun, gözün arkada kalmasın yarbayım. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Namaz Dağı'nın efsane subayının ruhuna milyarlarca fatihalar. Gökhan Bozbıyık, bizi çok üzdün abi, mekanın cennet olsun. Elin bir trafik kazasında vefat ettiğine inanmak çok zor. Zaten hep böyle oluyor. Allah'ın yüce merhametine uğurlandın. Güle güle dürüst asker. Yavuz Sanisoğlu, Şenol hocam, Allah mekanını cennet eder inşallah. Seni çok arayacağız. Hüseyin Kul, sevgili komutanım, sevgili ağabeyim, mekanın cennet olsun. Vefatına çok üzüldük. Gözyaşıma hakim olamadım. Yazılarını, konuşmalarını hep takip ediyorduk. Fikirlerin, görüşlerin ışık tutardı hep. Şenol Kılınç, canım kardeşim benim, gözlerim dolu, ellerim titriyor. Seninle dertleşir, yorum yapardık. Sana hakkım helal olsun değerli arkadaşım. Mekanın cennet, ruhun şad olsun. Gülay Özgüner, hocam, abicim, bugün darbeciler yargılanıyor. Görmeni ve yine o güzel Türkçenle yorumlamanı çok isterdim. Emeklerin için Allah razı olsun. Mekanın cennet olsun. Sensizlik zor, pusulasız kalmış gibiyim. Sinan Kasapçı, cesur adam vade buraya kadarmış. Allah rahmet eylesin, sevenlerine sabırlar versin.